Yine Celi Talik'ten bakın camilerde görebileceğimiz veya tablolarda tevekkeltu, şu T bunun noktalar buraya ait. Tevekkeltu alallah. Tevekkeltu alallah. Bu şekilde okunuyor. Nemikahu Hulusi min telamizi Sami sellemehullah. Gerçekten Celi Talik çok güzel üstadlardan Sami Efendi ve Hulusi Efendi. El Kasibu Habibullah genelde camilerin alnında, hatta böyle mescitten, ticarethanelerden yani çarşıdan giren kapıda yazar. El Kasibu çalışan kişi, Habibullah Allah'ın dostudur. Yine Sami Efendi'nin bu da. Devam edelim. İhtiyarımla acep, ihtiyarımla acep ben hiç olur muydum tabip? Ger bileydim alemin bunca devasız derdini demiş. İhtiyarımla, kendi isteğimle acep ben hiç olur muydum tabip? Doktorluk mesleğini hiç seçer miydim diyor. Ger bileydim alemin bunca devasız derdini. Eğer, ger eğer demek. Eğer bilseydim dünyada bu kadar devası olmayan dert var, hastalık var. Yine burada alttan Ya Hazreti Sa'd İbni Ebi Vakkas demiş. Ketebehu Yesarizade. Sa'd İbni Ebi Vakkas biliyorsunuz okçuların piri. Belki bir okçu tekkesinde filan yazılabilecek tablodur.